Sevdiklerinizle çok güzel bir yıl diliyorum.
Herkese sağlıklı ve güzel bir yıl diliyorum.
Kurt and Partners'ın başarılarının devamını diliyorum.
Verimli yeni yıllar dilerim.
Önümüzdeki sene herkese daha sağlıklı bir sene diliyorum.
Sağlık, başarı ve huzur diliyorum.
Herkese iyi yıllar, mutlu seneler diliyorum.
Daha kazançlı bir yıl diliyorum.
Virüssüz bir yıl diliyorum.
Yeni yıldan beklentim sağlık, mutluluk ve huzur.